E Class Garage'dan herkese selam dostlar. Bugünkü video konumuz tesisat. Hatırlıyorsanız en son şuraya kırmızı bir kabin yapmıştım. Tesisat buradaydı ama yine rahat duramadık. Kabini değiştirdim. Şöyle yeni bir kabin yaptım. Buraya bir ayna taktım. Burada televizyon vardı. Televizyon söküp ayna taktım. Şuraya şöyle bir kabin yaptım. Pioneer yazısı takılı. Şurada Don Twitter'lar, kapı kolonlarını koydum. Şuraya şöyle yeni bir 4X amfimiz geldi. 3000 watt çok güçlü bir amfi. Birazdan testini yapacağız. Bu amfiyi taktık. Şu Pioneer'ı boşa çıkarttım. Şu an 4X takılı. Teypleri daha önce şu teyp bağlıydı. <clears throat> Ki 60.000 6900. Şu an şu 70-20'yi bağladım. Bunda AUX'a geçemedim. Bir sıkıntı vardı ama onu çözdüm. Şu an AUX modülünü bu teybe bağladım. Şu an bu teyp bağlı. Şimdi şu teyplerin yeri şurası. Birazdan yerlerine koyacağım. Bağlantılarını yeni yaptım. Biraz karışık oldu. Şöyle bağlantıdan bahsedeceğim birazcık. Şu kolonları da göstereyim. Daha sonra bağlantıdan bahsedeceğim. Burada Pioneer oval kolonlarımız için şöyle kabin yaptım. Şimdi daha önceki kabin şöyle basları da ortaya koydum. Çok güzel oldu. Şey olarak, litre hesabı olarak çok güzel oldu. Daha önceki kabini hatırlıyorsanız şöyle bir 25 santim falan derinliği vardı. Şu andaki kabinin 50 santim derinliği var. Bu şeylerden, kolonlardan bas alabilmek için, kaliteli ses alabilmek için kabinlerin litre hesabını doğru yapmak lazım. Daha önceki kabinler çok dar olduğu için teneke gibi çalıyordu baslar. Yani kolon oynuyordu ama sesi, bası teneke gibi veriyordu. Şu an derin olduğu için çok güzel oldu. Ses kalitesi çok değişti. Şu basın zaten orijinal kabini. Şu üstteki de kabinsiz, buraya kendim kabin yaptım. Şampiyon serisini Kendi yaptığım kabine koydum. Şimdi bağlantıdan bahsedelim biraz. Şöyle, şimdi ben 4 kolonu ve pardon, sadece 4 kolonu, bu amfi 6 çıkışlı, 4 normal çıkışı var, 2 tane bas çıkışı var. 4 kolonu 4 kanala bağlamıştım normalde. Baslara da şurada 2 tane bas çıkışı var. Bas çıkışlarına bağlamıştım. Öyle de güzel oldu. Ama çok fazla kolonlara çok fazla yükleniyordum. Yani sesi açtığım zaman kolonlar çok fazla zorlanıyordu. Amfi çok kaliteli olduğu için kolonları çok yoruyordu. Aslında benim o kadar çok aşırı sese ihtiyacım yok. Sadece bası seviyorum. O yüzden bas çok olursa olabilir ama sesi normalde olsa olur. O yüzden şöyle bir şey yaptım. Amfiye sadece basları girdim. Zaten bu teyp 4x50 olduğu için ses şeyi de çok güçlü. Buna da 4 tane kolonu girdim. Artı şu şeyleri paralel bağladım. Tweeter'ları, de şu kapı kolonlarını. Hepsini teybe bağladım. Sadece iki bası amfiye bağladım ve tam istediğim gibi mükemmel temiz bir ses oldu. Şimdi bu teypleri ben yerine takayım. Tam olarak bitmedi zaten. Bu teyplerin yanları falan boş kalıyor. Oraları da dolduracağım. Şuraya şöyle bir şarj şeyi yaptım. Telefonumu buradan şarj ediyorum. Şu şeylerden de bahsedeyim. Bunların birisi 40 amper, bir tanesi 30 amper. İki tane led trafosuyla besliyorum. Hatta şöyle diyeyim. Şu anda buna bağlı. Hem teyip hem amfi şu 40 amperlik trafoya bağlı ve son ses açıyorum ama hiçbir şekilde kesme falan yapmıyor. Çok kaliteli oldu yani. Şimdi şu teypleri bir yerine takayım. Ufaktan bir müzik açayım, testini yapalım.
Fayda etmedi, hiç fark etmedi. Fayda etmedi, hiç fark etmedi.
Bu aşkın kıymetini hiç mi hiç bilemedi. Ölür müsün, öldürür müsün? Bu aşkın kıymetini hiç mi hiç bilemedi. Ölür müsün, öldürür müsün? Canım verdim, fayda etmedi. Hiç fark etmedi. Fayda etmedi. Hiç fark etmedi. Ölür müsün, öldürür müsün? Bu yangını nasıl söndürürsün? Ölür müsün, öldürür müsün? Giden gitti nasıl döndürürsün? Alnıma kara yazı yazan bu hayırsız ölür müsün? Öldürür müsün? Ölür müsün, öldürür müsün? Bu yangını nasıl söndürürsün? Ölür müsün, öldürür müsün? Giden gitti nasıl döndürürsün? Yandım yeminine, düştüm eldine, ölür müsün, öldürür müsün? Yandım ateşine, küstüm kaderime, ölür müsün, öldürür müsün? Canım verdim, fayda etmedi. Kör oldu, hiç fark etmedi. Deliler döktü, fayda etmedi. Hiç fark etmedi. Ölür müsün, öldürür müsün? Bu yangını nasıl söndürürsün? Ölür müsün, öldürür müsün?
<clears throat> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görüntü bu. Şu ortadaki telefon Spektrum yükledim buna. Böyle equalizer gibi kullanıyorum bunu. Şimdi baslı bir şarkı açalım. Bu şarkının tizleri çok güzel ama bas çok şey gelmiyor. Şöyle sizleri yakından çekelim. Gerçi ses çok açınca bozuyor ama hani şey normalde bozmuyor. Kayıtta bozuluyor.
Hiç fark etmedi. Fayda etmedi. Hiç fark etmedi. Fayda etmedi. Hiç fark etmedi. Fayda etmedi. Hiç fark etmedi.
Şimdi <clears throat> biraz baslı bir şarkı açıp şu basları bir test edelim bakalım. Bu arada kumanda da aktif.
Kumandayı da kullanıyoruz. Evet, şöyle baslı bir şarkı açtık.
Okay. Yo, chick, she so thirsty. I'm in that 2C Lambo with your girl, she tryna jerk me.
Swerve.
Yo, chick, she so thirsty. I'm in that 2C Lambo with your girl, she tryna jerk me. Yo, chick, she so thirsty. I'm in that 2C Lambo with your girl, she tryna jerk me.
Okay. Drop it to the floor, make that ass shake. Whoa, make the ground move, that's an ass quake. Built a house up on that ass, that's an ass state. Roll my weed on it, that's an ass trait. Say yay, don't we do this every day? I worked them long nights, long nights to get a payday. Finally got paid, now I need shade and a vacay. That nigga still hating, so much hate, I need a AK. Now we out in Perry, yeah, I'm Perry 8. White girls politicking, that's that Sarah Palin. Getting high, California Caden. I give her that D, 'cause that's what I was born and raised in.
Okay, Lamborghini Mercy.
Swerve, swerve, swerve,
Yo, chick, she so thirsty. I'm in that 2C Lambo with your girl, she tryna jerk me. Lamborghini Mercy. Yo, chick, she so thirsty. I'm in that 2C Lambo with your girl, she tryna jerk me.
swerve, swerve.
Evet, videoda muhtemelen ses çok bozuk çıkacak. Aşırı bastan dolayı ama gayet tatlı, güzel, derin bir bas veriyor. Kolonları da çok zorlamamış oluyoruz böylelikle. Evet, siz bu tesisat hakkında ne düşünüyorsunuz? Kabinler nasıl olmuş? Tesisat güzel olmuş mu? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bugünlük bu kadar. Şimdilik fazla değişiklik yapmayı düşünmüyorum. Bu şekilde bir süre kullanacağım. Bu arada şeyi de göstereyim hemen videoyu kapatmadan. Şöyle bu teybimizin şöyle göstereyim. Kaset çalar ve çalışıyor. Böyle çalışan kaset çalar bulmak çok zor. Bu kadar temiz. Şöyle göstereyim. Şu kolonlar bağlı buna. Denemek için bağladım. <clears throat> Tam da açtık, şarkı bitti şansımıza.
Şöyle kaseti çalışıyor. Şuradan radyoya geçiyor. Evet, bu teybimizde CD çalar. Şu an AUX'ta takılı. Bunun da şöyle şeyini göstereyim size. CD'si çalışıyor, onu da göstereyim. Şöyle <laughs> Jim Gibbon'un CD'si çıktı. Bir arabadan çıkmıştı bu. Başka şu an elimde track CD olmadığı için bunu koyuyorum. Normal MP3 CD okumuyor. Error dedi şöyle. Ya bu CD de çok çizik. Bazen çalıyor, bazen error diyor. Birkaç kere deneyince çalıyor. Şöyle göstereyim CD'de size. Aşırı derecede çizik. Temiz bir CD koysak anında çalışır da. <clears throat> Bunu da çalıştırıyor normalde de. Tek seferde algılayamıyor. Evet, şu an okudu. Evet, bunun da CD'si çalışıyor gördüğünüz gibi. Evet, şimdilik bu kadar. Dediğim gibi tesisat hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.